Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir video ile sizlerle tekrar beraberiz. Bu videodaki paylaşacağımız konu değişik çeşitlerdeki kabuk kalınlığı ve kabuk kalınlığının meyve ağırlığına yüzdesi olacak. Ancak bu videoya başlamadan önce şunu tespit etmek istiyorum. Daha önce çekimini yapmıştık. beş yaşında üzerinde beş yüz adet meyve olunan, meyve bulunan Chandler ağacının iki tane meyvesini almıştık arkadaşlar. Bakın. Bunları tartarak bu videoya başlamak istiyorum. Şekilde görüldüğü gibi ilk meyvemiz kırk bir nokta sekiz gram. İkinci meyvemiz yaklaşık kırk iki gram geldi. Demek ki beş yaşında üzerinde beş yüz adet meyve bulunan Chandler ağacımızın yaklaşık olarak meyvelerinin ağırlığı kırk iki gram civarı geldi. beş yüz çarpı kırk iki yuvarlak olarak yirmi kilogram yeşil kabuklu ürün. Yani bu şekilde yirmi kilogram yeşil kabuklu ürün. Birazdan videoların detayında da göreceğiniz gibi yaklaşık olarak bunun da yüzde elli beşi yeşil kabuk olursa yirmi kilonun yüzde elli beşi on bir kilogram kabuk olur. Kabuk soyulduktan sonra dokuz kilo civarı, on kilo civarı bir ürün kalır arkadaşlar. Bu ürün de kuruduktan sonra yaklaşık olarak yedi kilo civarına düşer arkadaşlar. Yani beş yaşında üzerinde beş yüz adet ceviz olan Chandler ağacımız yaklaşık olarak yeşil kabuklu yirmi kilogram ürün verebiliyor. Kabuğu soyulup kuruduktan sonra kuru bir ürün olarak da yaklaşık yedi kilogram gibi bir ürün verebiliyor. Bu da son derece güzel bir değer arkadaşlar. Şimdi ben size videomuzun içerisinde burada değişik çeşitlerde arazilerimizden aldığımız ürünler var. Onları soyduk, tarttık, kabuklarını inceledik, hesaplamaya çalıştık. Fakat ben bazılarının özellikle çeşitlerini gerçekten kestiremediğim için, net de bir bilgi olmadığı için bu diğer ürünleri sizlerle paylaşmak istemiyorum. Yani şurada görmüş olduğunuz bir Howard'ımız var. Bu net bir şekilde belli zaten Howard. Yanında bir Chandler var ve yanında Kaman bir var. Diğer çeşitler farklı çeşitler, farklı özellikleri var. Bunların isim ve yani cinslerini çok net bilmediğim için sizlerle paylaşmak istemiyorum. Dediğim gibi videolarımızda net kesin bilgisi bilgi sahibi olmadığımız ürünleri paylaşmıyoruz. E, bu sebeple e, bunları kıyaslamamıza yer e, almayacak ürünler. Fakat yine de ben şöyle bir e, resimlerini paylaşmak istiyorum. Şu ikisi, şu ikisi Chandler'a çok benziyor arkadaşlar. Biraz daha yuvarlak. Bakın Chandler meyvesi aslında e, kafa kısmına doğru biraz daha genişleyerek gelir. E, bunlar biraz daha yuvarlak. Yani gerçekten tam çeşidini bilmiyorum. Bu çeşit mesela Howard'a çok benziyor ama Howard değil. Çünkü Howard gibi kare bir meyvesi var fakat e, çok iri bir çeşit. Bilmiyorum. Bir ağaç var bundan da böyle denk gelmiş fidancıların içerisinden. E, biz onlara kıyaslama yapmayacağız ama e, görsel olarak gösterelim. Neden aldığımızı da söyleyelim. Bu meyveyi mesela arkadaşlar daha önceki videolarımızın içerisinde de söylemiştik. E, kabuğundaki buruşmayı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kabuğundaki buruşma için almıştık bu meyveyi. E, biz susuzluktan olduğunu tahmin ediyoruz. Ya da genç sürgünlerin uzun olmasından e, genç sürgünlerin diplerindeki meyvelerde böyle sorunlar olabiliyor diye düşünerek almıştık. Bizim iki ihtimalimiz bu. E, ancak ben o meyveyi değerlendirmeyeceğim. Aynı şekilde e, şurada bir Howard meyvesi var. Bakın yakından çekiyorum. Bunun da yaprakları e, dış yeşil kabuğu buruşmuştu. Bu çeşidimizi bunun için aldık. Birazdan içlerini de kırıp bakacağız. E, ancak ben sizlere biraz e, ürünlerin genel özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Tartmış olduğumuz bu Howard meyvesi, bakın altını da yazdım. E, yeşil kabuklu olarak kırk altı gram geldi arkadaşlar. Evet. Howard meyvemiz yeşil kabuklu olarak kırk altı gram geldi. E, yeşil kabuğu soyulduktan sonra meyve ağırlığı on sekiz gram geldi. on sekiz nokta seksen gram geldi. E, yeşil kabuğun, e, yeşil kabuğun e, meyve oranı e, yüzde altmış arkadaşlar. Yani e, yüz gram cevizimiz olsa altmış gramı yeşil kabuk olarak ayrılacaktı. E, Howard çeşidimizde. Şimdi geliyoruz Chandler çeşidimize. Chandler çeşidimizin meyve ağırlığı elli altı gram geldi. Görüyorsunuz son derece iri bir kalibre. Bu elli altı gramın yirmi dört gramı meyve ağırlığı geldi arkadaşlar. Yeşil kabuğumuzun e, meyve oranının ağırlığı yüzde elli yedi. Yani yüz gram e, meyvemiz olsaydı e, bunun elli yedi gramı da yeşil kabuk olarak e, karşımıza çıkacaktı. Üçüncü bir ürünümüz arkadaşlar Kaman. E, Kaman bir kırk yedi gram geldi. Şekilde görüldüğü gibi hasadı diğer cevizlerle kıyaslanamayacak düzeyde çok daha erken. Chandler'dan belki en az yirmi yirmi beş gün daha çabuk olgunlaşmış. Meyve yeşil kabuklu olarak kırk yedi gram geldi. Meyve olarak on yedi gram geldi. Kabuk kalınlığı meyve oranımıza göre yüzde altmış üç olarak gerçekleşti arkadaşlar. Yani yüz gramın altmış üç gramı kabuk olarak gerçekleşti. Yani bunları neden söylüyoruz? İşte kimisi dediğimiz gibi yeşil kabuklu olarak da satabiliyor. E, Bu sebeple şekilde görüldüğü gibi Kaman'ın diğer çeşitlerden yeşil kabuk ağırlığının daha ağır, altmış üç olduğu, yüzde altmış üç olduğu, Howard'ın yüzde altmış olduğu, Chandler'ın da yüzde elli yedi gibi olduğu ortaya çıktı. Diğer mesela şu iki üründe kabuk kalınlığının meyve iç ağırlığı oranı arkadaşlar, birisi kırk gram gelmiş yeşil kabuklu. Meyve olarak on dokuz gram gelmiş. Yarı yarıya neredeyse. Diğeri de aynı şekilde otuz yedi gram meyve ağırlığı gelmiş. Toplam ağırlık gelmiş. Yeşil kabuklu ağırlık otuz yedi gram gelmiş. Meyve ağırlığı yirmi gram gelmiş. Yani bunların oranları e, meyve ağırlığının kabuk ağırlığından daha ağır olduğu yönde arkadaşlar. E, bunu da paylaşmak istiyorum. Şimdi e, dediğim gibi ben değişik birkaç ürünü bu şekilde çektim. E, resimledim. Şimdi e, diğer bir videolarımızda da dediğimiz gibi kabuktaki bu buruşmanın e, kaynağını bu videomuzun içerisinde aramaya çalışacağız. Şimdi ben videomuzu duraklatacağım ve e, cevizimizi kırıp bakalım içinin dolgunluğuna bakacağım arkadaşlar. Eğer şayet bu cevizi kırdığımızda cevizimizin içi dolu e, ve herhangi bir boşluk yoksa bunun e, suyla alakalı olmadığını anlamış olacağız arkadaşlar. Ama şayet iç dol-, içini dolduramamışsa e, ve e, boşluklar varsa e, büyük bir ihtimalle olayın e, suyla alakalı bir sorun olduğunu e, düşüneceğim arkadaşlar. Şimdi ben öncelikle yavaştan bir şekilde kameramı sabitlemeye çalışacağım. Evet. Şimdi sizlerin de görebileceği şekilde bu cevizi kırmayı deneyeceğim arkadaşlar. Evet. Bıçağımın ucuyla cevizimizi çatlattık. Evet, bakıyoruz. Evet arkadaşlar. Sizlere de yakından göstermek istiyorum. Şurasını bıçak zedeledi zannedersem azıcık. Çok sivri olduğu için arkadaşlar, e, meyveyi görüyorsunuz. Meyvede hiçbir sıkıntı yok. E, yani genel olarak görüntüsü çok güzel. İç rengi de çok güzel. Fakat e, dağıtmadan komple yeşil kabuğundan çıkarmak istiyorum. Becerebilirsem evet. Şimdi devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi göstermek istiyorum. Meyvede susuzluk söz konusu değil arkadaşlar. Evet. Şekilde görüldüğü gibi meyvemiz büsbütün tam. Ee, ben diğer çeşitleri de kırıp e, ayıracağım ve videonun devamında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar.